Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte bedava beİN Connect nasıl hesap alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar, dediklerimi yaparsanız sorunsuz şekilde alırsınız. Ben de hızlı bir şekilde anlatacağım. Bunu yapmak için gizli moda geçtim ben. Siz istiyorsanız Google sekmesinden de yaparsınız. Ben gizli modda tercih ediyorum. Direkt üye ol diyorsunuz arkadaşlar attığım linkten. Burada hemen denemeye başla diyorsunuz arkadaşlar. Teklifleri incele diyorsunuz ve burada 3 tane teklif gelecek. Ya pardon. Önce bunu seçiyorsunuz. Direkt Smart TV falan aktifleştirin, sonuçta bedava. Pardon, seçenekleri zaten tıklamışız, kusura bakmayın. Burada ad, soyad, bunları istediğiniz gibi girebilirsiniz arkadaşlar. E-posta adresi. Burada erişiminizin olduğu bir e-posta adresi kullansanız da olur. Zaten e-posta kullanmak burada önemli. Cep telefon numaranı kesinlikle erişiminiz olduğu bir telefon numarası olsun arkadaşlar. Ondan sonra zaten sizi bir cep telefon numarası onaylama ekranına atacak. Ondan sonra şu 2'ye atacak. Orada şu gelecek. Nedir ismi? Hesabınızı, kartınıza giriş yapın. Burada bir kart bilgisi isteyecek sizden. Zaten kartı olanlar bunu kolaylıkla yapabilir. Para çekmez ama içinde para olması gerekir. Burada da İninal'ı kullanacağız arkadaşlar. Direkt Play Store'dan ya da App Store'dan fark etmez İninal'ı indirin. Ondan sonra size bir hesap giriş yap ya da üye ol der. Üye ola basın. Eğer hesabınız varsa devam edebilirsiniz. Üye ola basın arkadaşlar. Orada bilgilerinizi girin ve referans koduna şuradaki kodu girin arkadaşlar. Bunu girerseniz hem 5 TL kazanırsınız, bana da destek olmuş olursunuz. Ondan sonra arkadaşlar sizi direkt buraya atacak. Fiziksel kart ekle, sanal kart ekle diyecek arkadaşlar. Burada sanal kart ekle demeniz sizin için daha iyi. Çünkü fiziksel kartınız cidden gidip satın aldıysanız buna basın. Ama yoksa şu an elinizde bir kart, sanal kart ekleye basın arkadaşlar. Ondan sonra zaten sizde şurada bir tane tek seçenek var. Onu seçip onayladığınız zaman size kartınız başarıyla eklendi diyecektir arkadaşlar. Direkt şurada size şeyler, nedir ismi? Kartınızın bilgisi, kartınızın sanal kart ekiyle birlikte şurada bir tane kartınız olur. Şurada sanal kartınızın banka kart numarasını, arkada CVV kodunu ve son kullanma tarihini görürsünüz. Bunu direkt şu 2'deki kısma yazarsanız, onaylarsanız hesabınızı güzel bir şekilde alırsınız. Zaten hem de içinde 5 TL olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu saklayın. Çünkü bu tarz ücretsiz üyeliklerde lazım olabilir. Sırf içinde para var diye göstermek için lazım olabilir. Bunun gibi videoları çekeceğim. Onun için de saklayabilirsiniz. İsterseniz harcayın. Tamamen sizin eğlencenize kalmış. İyi günler. Görüşürüz.